Arabalarım çok güzel oynuyor. Bu buradan çıksın. Sen git bakalım.
Burada tamirci var.
Dari dari. Geldim.
Tamirci.
Gelin bakalım. Alo, arabamı tamir ettirmeye geldim. Tamam tamam ben geliyorum. Ben şimdi tamirciye gidiyorum. Merhaba tamirci abi.
Merhaba.
Ben bu araba bozuldu. Bir de bu, bunun tekerleri çıktı.
Bana Tamam, bunu yapayım.
Onu bir monte edelim. Tamirci işi ne zaman biter?
Sonra.
Ha tamam, ben pistteki öbür arabayı alayım, bozuk arabayı. Şimdi bozuk arabamı almaya geldim. Hemen yukarı çıkayım. Bozuk arabamı alayım. Gel bakalım buraya, bozuk arabayı gel başla. Gideyim. Tamirci, bir tane daha bozuk arabam var benim.
Tamam.
Onun da ön kısmı patlamış.
Burada var.
Evet.
Burada var.
Toplam kaç para ediyor param?
Üç, bir, altı.
Tamam, ben gidip parayı getireyim. Hadi getirdim ben, ben arabaları adı alayım. Ver, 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 ver. En iyisi ben arabalarımı götüreyim.
Ya
Bunu da yerine koyalım artık. Arabayı da. Hemen arabalarımı koyayım. Sonra da oyun oynarım. Bu arabayı da alalım. Koyalım. Ah ne güzel oldu. Arabam orada kalmış. Arabaları ben, ben aldım.
Ama ben.